Benzerliğin üçüncü testi olan Thales ve kelebek bir arada testindeyiz. Burada hem Thales hem kelebek sorularının birlikte olduğu sorularla karşılaşacağız. Mesela birinci sorumuzla başlayalım. AB, EF ve CD birbirine paralel. Sonra EF'yi soruyor bize. Bakın ilk önce şuradaki kelebekten oran yakalamamız lazım. 12'ye 6 oranı nedir? 2'ye 1. Demek ki burası 2A kadarsa burası A kadar olmalı. Artık ne yapabiliriz? Thales teoremini kullanabiliriz. Yani 2'nin 3 oranı x bölü 6. Dolayısıyla buradan x'i 4 olarak rahatlıkla bulabiliriz arkadaşlar. Geçelim ikinci sorumuza. Şimdi ikinci sorumuzda ne var? KL'ye A dersek, KL A kadarsa ML ya da LM 3A kadarmış. Bunu biliyoruz. Ardından DK uzunluğunu istemiş bizden. Yani DK'ya da X diyelim. Şimdi buradan neler elde edebiliriz? Onu bulmaya çalışalım. Bakalım elimizde neler var. Birincisi bakın ben burada bir kelebek gördüm. A'ya 3A oranından demek ki X'e 3x oranı bize verilmeli. Ardından kısaltılmış Thales teoremi yaparsam yani şunun şunu oranı x bölü 12 eşittir. Ne olmak zorunda? Aslında bunun tamamının oranı. Aynı zamanda onun tamamının oranı 2 bölü 3x'i de vermeli. 3 ile 12'yi sadeleştirirsem x kareyi 8 olarak, dolayısıyla x'i 2 kök 2 olarak bulurum. Yani DK 2 kök 2 birim olmalıdır arkadaşlar. Geçelim 3'e. Üçüncü sorumuzda KF'ye A dersek, KF A ise BF 5A'ymış. BF tamam olduğu için buraya 4A kaldı. AD'ye B dersek BD'de demek ki 2B olmalı. Şimdi arkadaşlar birincisi şuradaki gördüğünüz gibi Thales teoremi. Yani ben bu arkadaşa x dersem burası 4x olmalı. DE de 8 olarak verilmiş bize. Bunu biliyorum. Sonra zaten EF yani x'i istiyor. O halde şimdi Thales teoremi yapalım. B bölü 3B yani 1 bölü 3 eşittir 8 bölü 4x. Şunlar sadeleşirse x 6 olarak bulunacaktır. Cevabımız bol şıkkıdır. Geçelim dördüncü sorumuza. DE BC'ye paralel. Şimdi buraya 2K dersek neresiydi o? DF.
FC demek ki 5K olacak. O halde şuradaki kelebekten biz buraya 2x dersek burası 5x olmalı. Soru bizden ne istiyor? EC'yi. Buraya da Y diyelim. Şimdi 12'nin 12 artı Y oranı eşittir 2x bölü 5x yani 2 bölü 5. Buradan 60, 24 artı 2y, 2y 36, y 18 olarak bulunacaktır arkadaşlar. Geçelim 5. sorumuza. AC, KL ve EF birbirine paralel verilmiş. Sonra 15BM, 6KM, 10AK, 15, 6 ve 10 60'ta birleştiği için BM'ye 4A diyelim. B ile M arası 4A. K ile M arası 10A. Burası da 6A olsun. A ile K arası da 6A. Bunları 30'da da birleştirebilirmişiz aslında. Şimdi soru bizden ne istiyor? F ile N arasını istemekte. Bakalım elimizde neler var neler yok. Birincisi şuradaki kelebek. Dikkat ederseniz. Bu kelebekten neler oluşturabiliriz onu görmeye çalışalım. Şimdi oradaki kelebekten ilk önce şunu söyleyebiliriz. 24'ün EM'ye oranı 6 bölü 10. Bu bunun 4 katı olduğu için EM 40 olarak bulundu. Bunu söyleyebiliriz. Ardından KL'ye ulaşabiliriz. Nasıl ulaşacağız? 12 bölü KL eşittir. Bakın şunu yapacağız. 4 bölü 14, tamam. Yani 2 bölü 7. 6 katıysa 6 katı olacağından 42 olarak bulundu. Artık EF'ye rahatlıkla ulaşırız. Nereden ulaşacağız? 6'ya 10 oranı vardı. Yani 3 M'ye 5M oranı vardı. Artık 3'ün 8 oranı 42'nin 52 artı x oranı. 3'e bölersek 14, 52 artı x 14 çarpı 8 yani 80 artı 32 112. O halde x 60 olarak bulunmalıdır arkadaşlar. Cevap Ceyhan şıkkıdır. Geçelim 6. sorumuza. Şimdi 6. soruda A, B, C, D'ye paralel verilmiş bir kere. Tamam. Açıortayımız var. KL'de BC'ye paralel. Şimdi KL BC'ye paralel. Açıortaydan bu nokta buraya da geleceğinden yani aslında şu da şuna eşit. Bunu bir görelim.
EB 4 birim. Verilen bilgilerimiz mevcut. Onun dışında tekrar şuradan Z kuralından bu açının da buraya eşit olduğunu bildiğimden AB, BC eşit olacak. Dolayısıyla burası 6 bulunacak bir kere. Ardından elimizde neler var onu bir incelemeye başlayalım. Şimdi şurada benzerlikler var. Mesela AEK ile AEK dedik. KFC'de benzerlik var. EBK ile DKF'de benzerlik var. Yani gördüğünüz gibi birçok benzerliğimiz mevcut ve bir yerlerden harflendirerek bu işe başlamamız gerekiyor. Mesela şuna B diyelim. Bu da B olsun. DF'de A kadar olsun. Şimdi oranlar yazmaya çalışalım. Mesela nasıl oranlar yazabiliriz? Şuradaki BK'ye K, KD'ye de M dersek. Şimdi biz şunu biliyoruz bir kere. K'nin M'ye oranı şurayı bize verir. Yani 4 bölü A. Ama aynı oran bize başka bir şey daha veriyor. Ne veriyor mesela? Şurayı da veriyor. Şu kısmı da veriyor bakın. 10 bölü tamamı. A artı 3 artı B. Bize bunu da veriyor. Şimdi buradan biz bunların eşit olduğunu söylersek hatta oradan bir şeyler yakalayacağız. Bir kenarda kalsın bu. Bunun dışında bildiğimiz ne var? Şimdi KL'nin BC'ye paralel olmasından B'nin 10'u oranı eşittir A artı 3 bölü A artı 3 artı B. Elimizde bu bilgi de var. Şimdi oranlarsak neler yakalayabiliriz? Bir kere şuradan bunu 2, bunu 5 diyelim. İçler dışlar çarpımı yapalım. 5A, 2A artı 6 artı nedir? 2B'dir. Yani 3 tane A, 6 artı 2B geldi. Biz buradan B hakkında bir yorum yapabiliriz. Burada B'yi yorumlayarak hareket edebiliriz. Düzenleriz. Bazı şeyleri yerine yazarız ve bazı bilgilerle sonuca ulaşabiliriz. Ardından ne yapabiliriz? Bunu bulduk. B bölü 10 da şuna eşitti. O halde biz A yerine şunu yazsak ya da B yerine, soru bizden nereye istiyor? KL. KL neydi? B'di. O zaman A yerine her tarafı 3'e bölersem 2 artı 2B bölü 3 yazarım. A yerine bunu yazdım. Yani 2 artı, pardon burası B bölü 10'du. A yerine 2 artı 2B bölü 3 yazarsam 5 artı 2B bölü 3. A yerine 2 artı 2B bölü 3 yazdım. 5 artı Evet, 2b bölü 3 yazdık. B ile 2b bölü 3 toplarsak 5b bölü 3 oldu. O halde içler dışlar çarpımı yapalım. Hatta yapmadan önce şunu 5'e bölelim. 2. Şurası 5'e bölündü 1. Bu da 5'e bölündü 1. İçler dışlar çarpımından b artı b kare bölü 3 eşittir 10 artı 4b bölü 3 oldu. Yani b kare bölü 3 burada kalsın. 4b bölü 3'ü buraya atarsak b bölü 3 eksi 10. Yani b kare eksi b eksi 30 eşittir 0 geldi. Bunu da eksi 6'ya artı 5 diye ayırırsak b'yi 6 olarak buluruz. Yani aradığımız cevap Ceyhan şıkkı olmalıdır arkadaşlar.